Günaydın arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar biz köyümüzden döndük. Dedik bahçemizde neler olmuş bir bakalım sizlerle birlikte. Çiçeklerimiz büyümüş. Aa ne güzel olmuş arkadaşlar. Bakar mısınız? Çiçekler ama böyle bir hastalık var. Küllenmiş arkadaşlar. Arkadaşlarım bunlar çok güzel olmuş. Adeta yeniden doğmuş gibi çiçeklerimiz. Sincap, pis, pis, gel. Arkadaşlar bu şekilde her taraf güzelleşmiş. Çiçeklerimiz açmaya yüz tutmuş. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Sizlerle paylaşmak istedik. Burada Hatice Hanım'ın domates fideleri. Burada gülümüz açıyor arkadaşlar. Burada küçük gülümüz. Arkadaşlar bakar mısınız? Şunların güzelliğine, şunların tatlılığına. Pembiş pembiş. Harika olmuş arkadaşlar buralar. Bıtıklar ne örüyorsunuz? Hı? Arkadaşlar. Aa özlemiş arkadaşlar. Şunlara bak şunlara. Gelin bakayım. Özlediniz mi? Hı? Siz ne yapıyorsunuz? Şşt, çekilin bakayım kenara. Gel gel gel. Vay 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 vay. Gel kuzum gel. Ne yapıyorsunuz siz? <laughs> <laughs> Gel bakayım. Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar bunlar da böyle doldurmuş altlarını. Bir hafta olmayınca evde böyle arkadaşlar. Bir kısmını yemişler, bir kısmını Hatice Hanım'a yumurtlamışlar. Şimdi ne yapıyorsun? Gürke mi yattın? Hı?
Ne kadar güzelleşmiş Ali.
Ya.
Maşallah maşallah. Asman büyümüş.
Şöyle dedim sulayın bak ne güzel sarmaşıklar ne bitmiş.
Çok güzel olmuş. Gene de şundan olursa fidalayalım.
Neyden?
Şu güllerden şu kenarlar boş kalmış.
Tabii ki.
Bir iki tane büyürse tamam mı? Kedimiz de babası seni bekliyor da.
Hani nerede onlara bugün yem alıp geleceğim ben.
Ah. Yem mi alacağım? Arkadaşlar mamaları yok. Al. Güller açmış mı?
Hı?
Güller açmak üzere tomurcuklanmış. Şurayı da göstereyim arkadaşlar.
Güller açmak üzere de güllerde hastalık var ya.
Maşallah. Maşallah. Hali şeyler büyümüş.
Öyle.
Maydanozlarımız neyin? Ne kadar güzel olmuşlar. Şundaki güzellikler arkadaşlar. Bir dinle. Ben onların otunu var ya tek tek alırım. Şu da pırasam arkadaşlar. Şu da maydanozum tohum çıkarmış. Eşim şunları budamış arkadaşlar. Onları demek istedi. Şunu niye iki dal koydun Ali?
Ya ona özellikle öyle yaptım.
İki dal bırakmışsın. Şurada üç tane fişnesi vardı. Dökülmüş mü?
Evini görseydin işte oranın üstü hiç görünmüyordu. Hep kapatmışlar.
Arkadaşlar şurada şöyle göstermek istiyorum. Orada üç tane fişnesi var. Bilmiyorum görebildiniz mi orada? Bahçemizi özlemişim ya.
Özlemez olur mu?
Aklımızda gece gündüz bahçe aklımızdaydı. Ne oldu? Kurudu mu? Çiçeklerimiz mi?
Ya çiçeklerde bir hastalık var. Oo, berbat olmuş.
O niye öyle oldu ki? Bakalım mı?
Ya ne bileyim.
Onlar bir ilaçla şöylece bakıtmak istiyorum ha. Şuralarını diye arkadaşlar.
Aha bak bak.
Onun dallarına mı sıktın, ne yaptın? Bir şeyler.
Yok ya, ondan değil, hepsine uğraş.
Ya arkadaşlar şunlardaki güzelliğe bakın. Açtı açacak. Şu çiçek de bir büyümedi dediğin gibi. Şurada etçik bir ortasında kalmış Ali.
Bir tane bak bu da bozuk da şeyini bozmuş. Hülya'nınkiler de kurumuş.
O da mı değil?
Evet. Evet.
İyi şunlar da gece sefasıyla şunlar iyi, o orayı kapatır. Güzel oldu. Şu kenarına ekmişim bak.
Hı?
Şu kenarına, genellikle kenarına ekmişim. Şu da bir tane sarmaşık orada. Şu bir tane sarmaşık arkadaşlar. Şu otlarını falan. Eşimin eli durmuyor. Topluyor böyle. Otunu, çöpünü. Bakarsak bakmasak da. Şu onlara o zaman bir ilaç almamız gerekiyor Ali.
Hı?
Bir ilaç almamız gerek.
Çapa yapalım ya diplerini, bunları böyle olmuyor.
Bilmiyorum ki.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Satı teyze.
İyi kaçtın ha.
He iyi kaçtık.
Satı teyze. Kemal Sunal hani işi, bundan sonra böyle diyor. <laughs> Ne yapacağım bundan sonra gezeceğim.
Nasıl? Nasıl nerede gezerse gezer ardından.
Vallahi bizim oralar cennet ya.
Ya nasıl bakalım, hayırlısı ama.
Hayırlısı Allah'tan.
Allah'ım şundaki güzelliğe arkadaşlar. Sarı açmış. Kurban olurum ben ona. Arkadaşlar şöylece göstereyim. Sulanmadığını bu şimdi suyu verdiğimiz zaman 2 günde patlar bence. Hani 2 günde bunlar patlar diyeyim suyu verdiğimiz zaman.
Hı?
Şundaki güzelliğe iyi. Şunlar baya baya bir şey yapmış Ali. Maşallah maşallah. Anam ne güzel olmuş. Şundaki dada bak arkadaşlar. Kadife mi derler? O ayrı. Bunun güzelliği böyle ayrı. Şöyle baktım gerçekten insanın içi açılıyor Ali. Ali bunların tohumuna olursa bakalım, tamam mı canım?
Tamam.
Şunları demek istedim şöylece. Bakalım çiçek. Şu da pek güzel olmuş. Şu da iyi büyümüş Ali.
Hey.
Şu Hüseyin abiden şey yaptığımız.
Onlar da büyük.
Ondan da he, 4 tane miydi ki ne? Şunu da şuraya sokuverdiydim. O da tutmuş.
Hepsi tutmuş hepsi.
Maşallah arkadaşlar.
Bu arada bize kahvaltı hazırlayacağım mı hazırlamayacağım mı?
Aslan. E?
Kahvaltı hazırlayacağım mı hazırlamayacağım
Kahvaltı hazırlayacağım. Hazırlayayım. Otlar, çöpler baya baya bir otlanmış dipleri. Sana epey iş çıkmış Ali. Epey. Kayısılar dökülmüş Ali.
mı? Hı?
Kayısılar dökülmüş.
Yok.
Dibine. Rüzgar mı dökmüş, ne dökmüş? Şimdiki hal hoşça kalın arkadaşlar, görüşürük.